Değerli veliler, sizlere çocuklarınızın spor karnesini nasıl göreceğinizle ilgili bilgi vereceğiz. Öncelikle arama çubuğuna E-Devlet yazıyoruz. Arama tuşuna basıyoruz. Gelen sayfada E-Devlet kapısına tıklıyoruz. Yukarıdaki arama boşluğuna Spor Bilgi Sistemi yazıyoruz. Ve çıkan menülerde en üsttekine tıklıyoruz. Gelen sayfada kimliğimi şimdi doğrula diyoruz. Ve kendinize ait TC kimlik nosunu ve E-Devlet şifresinin girişini yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra yine gelen sayfada uygulamaya git diyoruz. Açılan Spor Bilgi Sistemi ana sayfasında sağ tarafta bulunan kendisi kısmından velayet kullanıcısına geç diyoruz. Ve buraya çocuğumuzun TC kimlik numarasını yazıyoruz. Açılan sayfada sağ tarafta velayet kullanıcısına geçiş sağlandı başarılı kısmını gördüğümüzde sol tarafta bulunan menüden sportif yetenek taramasına tıklayarak çocuğunuzun yönlendirme spor karnesini görebilirsiniz.